Lucky Spoon'dan herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zaman oldu video paylaşmayalı ama çok güzel ürünlerle geri döndüm. Stok yenilendi. Birbirinden harika ürünler getirdik. Hadi gelin bakalım neler getirmişiz. Renkli renkli kumbaralardan getirdim arkadaşlar. Ayrıyeten kromili, My Melody'li, çok tatlı, yumuşacık atkılardan getirdim. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Renkleri de çok tatlı. Tam cıvıl cıvıl renkler yani. Böyle tavşanlı kulaklıklardan da getirdik arkadaşlar. Kış için çok uygun diye düşünüyorum. Farklı farklı cüzdanlardan, farklı farklı bandanalar. Yılbaşılı geyikli bandanamız bile var. Dosyalarımızı da değiştirdik. Böyle daha farklı ürünlerimizden getirdik. Tokalarımızın da çeşitliliğini arttırdık. Kıskaçlı tokalarımız, lastikli tokalarımız, taraklı aynalarımız da öyle. Farklı anahtarlıklardan getirdik. Bu peluş anahtarlıklardan da getirdik ve benim favori olan squishy defterlerden getirdik arkadaşlar. Bunların kapakları yumuşacık, çok tatlı. Yine aynı şekilde farklı e, fosforlu kalemlerimizden de getirdik. Ayıcıklı kalem tıraş. Yılbaşı için de böyle mumlar, çam ağaçları falan getirdik arkadaşlar. Ve çok istediğiniz, çok beklediğiniz kapibaralı stickerlı defterlerden de getirdik. Biz süslü kızlarımız için de böyle rujlu silgilerden getirdik. Yılbaşı konseptimiz ayrıyetten farklı şekilde de olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle klipsi tokalardan da getirdim farklı farklı. Ee, yine aynı şekilde farklı şekilde not defterlerimizden de getirdik. Ee, çeşitliliği fazla olsun diye uçlu kalemlerimizi de değiştirdik. Böyle çoklu kalemlerden de getirdik. Yani eminim siz de çok beğeneceğiniz ürünler vardır muhakkak. Böyle farklı yine stickerlarımızdan da geldi. Ürünlerimiz de bu şekilde arkadaşlar. Stok e, yenilenmemizde fiyat güncellememiz de değişti arkadaşlar. Fiyatlarımız değişti. Eskisi gibi değil. Zaten Shopier kısmına baktığınız zaman fiyatların değiştiğini göreceksiniz.